Yirmi üç yaşındayım. Eşim otuz sekiz yaşında. Dinen evliliğimiz uygun mudur?
Evet. Din Allah'ın dini. Dini, Allah'ın dinini Allah'ın peygamberinden, Resulünden öğreniyoruz. Bütün Resulleri için geçerlidir. Evet, her birinin evlilikleri vardır. Dolayısıyla arada çokça böyle yaş farkı vardır. Hem yukarıdan aşağıya hem aşağıdan yukarı bu böyledir. Resulullah Efendimiz evlenirken yirmi beş yaşında, Hatice annemiz kırk yaşındaydı. Arada on beş yaş fark var. Ayşe annemizle evlenirken durum bu sefer tam tersidir. Evet, onun için herhangi bir sorun yoktur, olmaz. Hayat ahiret hayatıdır. Dünya hayatında kim kiminle mutlu oluyorsa orada yaş e, farkı söz konusu değildir. Allah'a göre. Ama örfe göre, adete göre, birilerine göre yok şöyle olması gerekir. Kim söylemiş öyle? İşte bizce, işte herhalde öyledir. Öyle olmaz. Bak senin peygamberin var. Bak peygamberi nasıl yapmış? Doğruyu, yanlışı ondan öğreniyorsun. Onun doğru deyip yaptığına sen yanlış dersen peygamberini kabul etmemişsin. Yetmez. Bir de Allah'ı kabul etmedin. Allah'ın peygamberi yanlış yapmış, Allah peygamberliğini yanlış birine vermiş demiş oluyorsun. Hiç farkında olmadan şeytan seni ne yapıyor? Küfre sürüklüyor, küfre. Allah'a karşı kibirlenmeye sürüklüyor. Ben Allah'tan ve Resulünden daha çok biliyorum demeye sürüklüyor. Adet böyledir demekle olmuyor. Senin adetin senin dinindir. Dinin neyse adetin odur. Evet, dolayısıyla dini peygamberle öğreniyor ve onunla yaşıyorsun. Bunun dışında bir kelime kullanırsan Rabbine karşı, peygamberine karşı haddini aştın demektir. Hiçbir ibadetle onu telafi edemezsin. Böyle bir saygısızlığı bertaraf edemezsin yani. Bu böyledir. Herkes için bu böyledir. Evet.